Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. KPSS dayı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hamza Eren hocamızın tarih notlarından faydalanılmıştır arkadaşlar. Instagram'ı hamza.eren.37'dir. Oradan da Hamza hocamızı takip edebilirsiniz. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde sözlü hukuk kurallarına ne denir? Töre denir arkadaşlar. Sözlü hukuk kurallarına töre denir. Kahan dahil herkesin töreye uyma zorunluluğu vardır. Evet arkadaşlar. Soru böyle gelir. Hukuk kimler tarafından yazılı hale getirilmiştir? Uygurlar tarafından arkadaşlar. Uygurlar çok önemli. Yerleşik yaşama geçen ilk defa yerleşik yaşama geçenler Uygurlardır arkadaşlar. Uygurlar matbaayı kullanmışlardır. Kendilerine ait alfabeleri vardır. Uygur alfabesi. Ondan sonra hukuk sistemlerini yazılı hale getirmişlerdir. İlk defa yerleşik yaşama geçmişlerdir. İlk defa tarımla uğraşmışlardır. Ayrıca fresko ilk defa oralarda görünür. Fresko nedir? Duvar resmidir. Duvar resim sanatıdır arkadaşlar. Ondan sonra tapınaklar onlarda görülür. Manizm dinini kabul etmişlerdir. Manizm dininin özellikleri neydi arkadaşlar? Et yeme, ot ye. Yani ot yerlerdi ve savaşma özelliğini, et yemedikleri için savaşma özelliklerini kaybetmişlerdi arkadaşlar. Yerleşik yaşama geçmişlerdi. Moğollar Uygurlar için benim hocam ifadesini kullanmışlardı arkadaşlar. Uygurlar çok önemli, bilmemiz gereken bir yer. Ziya Gökalp tarafından ortaya atılan fikir akımı hangisidir? Türkçülük arkadaşlar. Ziya Gökalp denildiği zaman aklınıza Türkçülük gelecektir. Türkçülük, Turancılık, Pan-Türkizm. Amaç dünyadaki tüm Türkleri tek çatı altında toplamaktır. Soru buradan gelir arkadaşlar. Bak derler ki Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde önemini yitiren fikir akımı hangisidir? Türkçülük. Soru buradan gelir arkadaşlar. Sorular böyle gelir. Ziya Gökalp'ı sorabilirler mi? Evet. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde önemini yitiren fikir akımı hangisidir? Türkçülük. Bir de temsilcilerini sorabilirler. Bunu da bilmemiz lazım. Ziya Gökalp'ı söyledik zaten. Yusuf Akçura, Mehmet Emin Yurdakul, Zeki Velidi Togan, Ömer Seyfettin, Gaspıralı İsmail, Şemsettin Sami arkadaşlar bilmemiz lazım. Bu fikir akımlarının hepsini tarih genel tekrar videomuzda arkadaşlar işledik. 4 saat 40 dakika sürüyor. Oradan her şey, hepsine bütün konuları anlattık arkadaşlar. Oradan da dinleyebilirsiniz. Burada sadece soru üzerinden tekrardan vurgu yapmak istedik. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayanların din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin kanun önünde eşit kabul edilmesidir.
Amaç bir Osmanlı toplumu oluşturmak olan fikir akımı hangisidir? Osmanlıcılık arkadaşlar. Osmanlı Devleti sınırı içinde yaşayanların din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin kanun önünde eşit sayılmasını Osmanlıcılık fikir akımı savunmuştur. Peki Osmanlıcılık fikir akımı nerede önemini yitirmiştir? Balkan Savaşları'ndan sonra önemini yitirmiştir arkadaşlar. Balkan Savaşları'ndan sonra Arnavutluk kaybediliyor mesela. Oradan da sorabilirler. Balkan Savaşları'nda yani Balkan Devletleri Osmanlı'dan ayrılmak istiyor ya arkadaşlar. Onun için Osmanlı sınırı içinde bazı devletler ayrılmak istediği için Osmanlıcılık önemini kaybetmiştir. Balkan Savaşları'nda önemini kaybetmiştir. Turancılık arkadaşlar, Türkçülük 1. Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde kaybetmişti. Osmanlıcılık Balkan Savaşları'nda kaybetmiştir. Temsilcilerini sorabilirler. Mustafa Reşit Paşa, Mithat Paşa, Halil Paşa, Namık Kemal, Şinasi, Ali Suavi, Ziya Paşa arkadaşlar. Paşaların çoğu buradadır. Bunu da bilmemiz lazım. Said Paşa İslamcılıktaydı arkadaşlar. Bunları tekrardan tarih genel tekrar videomuzda hepsine vurgulamıştık. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burayı bilmemiz lazım. Evet. Aşağıdakilerden hangisi 1. Balkan Savaşı sonunda kaybedilen yerlerden biri değildir arkadaşlar? 1. Balkan Savaşı arkadaşlar. 1. Balkan Savaşı sonunda kaybedilen yerlerden biri değildir. Batı Trakya kaybedildi mi? Kaybedildi arkadaşlar. Arnavutluk kaybedildi mi? Kaybedildi. Doğu Trakya kaybedildi mi? Bekliyorum. Kaybedildi arkadaşlar. 1. Balkan Savaşı'nda kaybedildi. 2. Balkan Savaşı'nda neresi alınıyor? Doğu Trakya tekrar geri alınıyor. Sorulara dikkat edelim arkadaşlar. 1. Balkan Savaşı sonunda Doğu Trakya kaybedildi. 2. Balkan Savaşı'nda Doğu Trakya geri alındı. 12 ada kaybedilmedi. Makedonya kaybedildi arkadaşlar. 12 ada nerede kaybedilmişti diye bir soru. Tekrar videolarımızı izleyen arkadaşlar bunun Uşi Trablusgarp Savaşı Uşi Antlaşması'nda kaybedildiğini biliyorlar arkadaşlar. Geçici olarak İtalya'ya bırakıyorduk. İtalya'ya bırakıyorduk arkadaşlar ve bir daha geri alamıyorduk. Çok güzel bir soru. Mükemmel bir soru bence. Şimdi 1. Balkan Savaşı'nda kaybedilen yerlere bakalım. Batı Trakya, Arnavutluk, Doğu Trakya, Ege Adaları, Makedonya, Selanik arkadaşlar. Badems diye kodlanmış. Badems. İkinci Balkan Savaşı'nda Doğu Trakya'yı geri alıyorduk arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım. İkinci Balkan'da geri alıyoruz. Şimdi Birinci Balkan Savaşı sonunda en karlı çıkan devlet hangisiydi? Bulgaristan çıktı arkadaşlar.
Soruyu direkt sorabilirler. En karlı çıkan devlet Bulgaristan'dı. Peki 1. Balkan Savaşı'nda kimler savaştı arkadaşlar? Hemen bir tekrar yapalım. 1. Balkan'da Osmanlı'yla Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ arkadaşlar. Büyüsek diye kodlamıştık. Büyüsek. Osmanlı'ya savaş açmıştı arkadaşlar. İlk saldıran kimdir? Karadağ arkadaşlar. Çıkabilir. 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya savaş açan ilk devlet, ilk yerine kimlerdir? Karadağ arkadaşlar. Karadağlılar Osmanlı'ya savaş açıyor. En karlı çıkan devlet hangisidir? Bulgaristan. 1. Balkan Savaşı sonunda en karlı çıkan devlet Bulgaristan'dır. 1. Balkan Savaşı'nı bitiren anlaşma hangisidir? Londra Antlaşması arkadaşlar. Bilmemiz lazım. Londra Antlaşması. Londra Antlaşması'yla 1. Balkan Savaşı bitiyor. Peki 1. Balkan'da olmayıp 2. Balkan Savaşı'nda olan devlet hangisidir? Romanya'dır arkadaşlar. Romanya. Soruyu buradan da sorabilirler. Hemen 2. Balkan'a geçelim arkadaşlar. Şurada 2. Balkan yazıyorum. 2. Balkan'da kimler savaştı arkadaşlar? Bulgaristan'a karşı Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Romanya. Bakın Romanya burada yoktu. 1. Balkan'da yoktu ama burada var arkadaşlar. Bulgaristan 1. Balkan'dan en fazla toprağı aldığı için bu dört devlet birleşip Bulgaristan'a savaş ilan ediyor. Savaşta Osmanlı bu kargaşadan faydalanarak nereye alıyor arkadaşlar? 2. Balkan Savaşı'nda Doğu Trakya'yı geri alıyordu arkadaşlar. Buradaki detayı bilmemiz lazım. Romanya'yı unutmayalım. Şimdi manda ve himaye kabul olunamaz maddesi ilk ve son olarak kabul edildiği yerler neresidir? Arkadaşlar manda ve himaye kabul olunamaz ilk defa Erzurum Kongresi'nde, son defa da Sivas Kongresi'nde reddediliyor arkadaşlar. Yani manda ve himaye reddediliyor. Manda ve himaye kabul olunamaz maddesi kabul ediliyor arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde ve Sivas Kongresi'nde. Bundan sonra manda ve himaye son kez dedik ya arkadaşlar. Burada vurgulamak istediğim nokta burası. Son kez dedim ya. Sivas'tan sonra mesela Amasya görüşmeleri yapıldı. Amasya görüşmeleri yapıldı. Değil mi arkadaşlar? Amasya görüşmelerinde manda ve himaye reddedildi diyebilir miyiz? Arkadaşlar son kez Sivas'ta reddedildi. Bir daha artık konuşulmuyor, reddedilmiyor. Çünkü son kez Sivas'ta reddettik. Mesela sorular böyle gelir. Ondan sonra ilk kez Erzurum'da oluyor. Mesela Amasya Genelgesi'nde Manda ve himaye kabul olunmaz maddesi var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Şimdi burayı, şimdi Amasya Genelgesi. Önce Havza, sonra Amasya, sonra Erzurum, sonra Sivas oluyor, sonra Amasya görüşmeleri oluyor, değil mi arkadaşlar? Şimdi Erzurum'da ilk kez, Sivas'ta son kez olan bir şey burada olabilir mi? Burada olabilir mi? Burada olabilir mi? Hayır. Bu noktaya dikkat ediyoruz. Manda ve himaye sadece burada var. Amasya Genelgesi'nde manda ve himaye reddedilmiştir. Yok arkadaşlar. Yanlış bir ifade. İlk defa Erzurum'da reddedildi. Son defa Sivas'ta reddedildi. Havza Genelgesi'nde manda ve himaye reddedilmiştir. Yanlış arkadaşlar. Burada yok. Burada yok. Erzurum'da reddediliyor. Sivas'ta son kez reddediliyor. Amasya'da yok. Amasya Genelgesi'nde, Amasya görüşmesinde yok. Çok önemli bir detay arkadaşlar. Kaçırmamamız gereken bir detay. Çok güzel bir soru çıkabilir. Gelebilir arkadaşlar. Çok fazla durduk burada. Manda ve himayenin kabul edilmemesi neyin benimsediğini gösterir arkadaşlar? Ulusal bağımsızlığı gösterir. Çünkü manda ve himaye ulusal bağımsızlığa terstir. Ulusal bağımsızlığı reddeder arkadaşlar. Manda ve himaye başkasının himayesine girmektir. Ulusal bağımsızlığı benimsediğimiz için manda ve himayeyi reddediyoruz. Buradan da bir soru gelebilir. Meclis hükümet sisteminden kabine sistemine geçilmesi aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle olmuştur? Arkadaşlar 1921 Anayasası'nda, pardon arkadaşlar konuşamadım. 1921 Anayasası'nda meclis hükümet sistemi kabul edilmiştir. Yani mecliste bakanlar tek tek oylamayla seçiliyordu. Ondan sonra bu da kargaşaya neden oluyordu. Ondan sonra hükümet krizi oluyordu. Hükümet kurulamıyordu bir türlü. Ondan sonra kabine sistemine geçirmek istendi. Kabine sisteminde bir başkan var. Başbakan var. Ondan sonra o başbakan kabinesini kuruyor mesela. Orada direkt diyor bu bakan, bu bakan, bu bakan kabine kurulmuş oluyor. Böylelikle hükümet bunalımı çıkmıyor. İşte bunu sağlayan gelişme Cumhuriyet'in ilanıdır arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilanıyla meclis hükümet sisteminden kabine sistemine geçilmiştir. Çok güzel bir nokta, bilmemiz lazım. Mustafa Kemal bu bir din olayı değil, dil olayıdır dediği olay hangisidir? Bursa olayı arkadaşlar. Bursa'da Türkçe ezan okumasından dolayı kargaşa çıkmıştır. 1933 Bursa olayının 1933 olduğunu bileceğiz. Bu tarihi bileceğiz. Bursa olayında Mustafa Kemal bu bir din olayı değil, dil olayıdır dediğini de bilmemiz lazım arkadaşlar. Soru şöyle gelir. 1. Takrir-i Sukun. 2. Bursa olayı.
3. Soyadı kanununun kabulü. Soyadı, Bursa olayı, Takrir Sükun Kanunu. Yukarıda verilenleri kronolojik olarak sıralayınız der arkadaşlar. Takrir Sükun 25, Bursa olayı 33, Soyadı Kanunu 34. Şimdi Bursa olayını bilmeyen bir arkadaş, tarihini bilmeyen bir arkadaş bu soruyu yapamaz. Onun için tarih önemli arkadaşlar. Bilmemiz lazım. Doğu Trakya, İstanbul, Boğazlar savaş yapılmadan alındı. Osmanlı hukuken sona erdi. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona erdiren anlaşma hangisidir? Antlaşmayı soruyor arkadaşlar. Mudanya Ateşkes Antlaşması arkadaşlar. Büyük taarruzdan sonra Yunanistan yeniliyor. TM ile İtilaf Devletleri arasında Mudanya Ateşkes Antlaşması yapılıyor arkadaşlar. Peki İtilaf Devletleri içerisinde Mudanya Ateşkes Antlaşması yapılınca Yunanistan var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Soruyu buradan sorarlar. TM ile İtilaf Devletleri arasında Mudanya Ateşkes Antlaşması yapıldığı zaman Yunanistan yok arkadaşlar yani burada. Yunanistan'ı yeniyoruz. Büyük taarruzda Yunanistan'ı yeniyoruz. Ama anlaşmayı İtilaf Devletleri ile yapıyoruz. İtilaf Devletleri içinde Yunanistan'la anlaşma, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda Yunanistan yoktur. İtilaf Devletleri içerisindedir. Ama anlaşma yapılırken Yunanistan yoktur arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Ayrıyeten Osmanlı hukuken sona erdi arkadaşlar. Direkt sorulabilir. Osmanlı hukuken nerede sona erdi? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda. Doğu Trakya, İstanbul ve Boğaz'da savaş yapılmadan hangi antlaşmayla alınmıştır? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhasını sona erdiren antlaşma hangisidir? Mudanya Ateşkes Antlaşması'dır arkadaşlar. Çok önemli bir nokta. Bilmemiz gereken bir konu. Peki Doğu Trakya'yı, şimdi Doğu Trakya'yı savaş yapılmadan aldık ya arkadaşlar. Doğu Trakya'nın geri alınması için görevlendirilen kişi kimdir? Refet Bele. Trakya Yüksek Komiseri sıfatıyla almaya gitmiştir arkadaşlar. Refet Bele. Soru. Trakya Yüksek Komiseri kimdir? Refet Bele arkadaşlar. Mutlaka bilmemiz lazım. Çıkma ihtimali yüksektir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Soru çözümümüz devam edecektir.